Bu dizeler, Uygur asıllı Kazak vatandaşı, Bakşı Şaman Selenge tarafından 5 Mart 2024 günü Zaman Mekan Makinesi YouTube kanalına ulaştırılmıştır. Bir Yeyuci tarafından fısıldanan dizeler, İngilizce, Azerbaycan Türkçesi ve Türkiye Türkçesi dillerinde seslendirilerek kısa film haline getirilmiştir. İzlemekte olduğunuz kısa film, kehanet gerçekleşinceye kadar yalnızca kanalımızın özel üyelerine açık olarak yayınlanacaktır. Dizelerdeki kehanetlerin gerçekleşmesinden sonra herkese açık hale getirilecektir.
The decrease in freedom will be less and the increase will be more. His own house will be freed from the whites, along with the land of the hostage fish. Two hodjas of two mosques. He is the son of two hodjas. They will ferment the sour yogurt.
Azadlığın azalması daha az, artım isə daha çox olacaq. Öz evi girov balıqların torpağı ilə birlikdə ağlardan azad ediləcək. İki məscidin iki müəllimi. O, iki müəllimin oğludur. Onlar turş qatığı mayalandıracaqlar.
Hürriyetten eksilen az, çoğalan çok olacak. Rehin balıkların yurduyla beraber kendi evi de beyazlardan kurtulacak. İki caminin iki hocası. İki hocanın birer oğlu. Ekşi yoğurdu onlar mayalayacak.